Aynen. Sen de sırt çevir bana. Vallahi. İki keçi sırtınızı dönün bana. Başım belada sizin. Ee işte keçi kardeş. Sen sen ol. Sakın sevdiğin kadına öyle ağzına geleni söyleme. Abuk subuk konuşma sinirli. Sonra pişman olursun benim gibi. Soğuklarda dolanır durursun. Biliyor musun? Evet haklısın da. Ben çok pişmanım. Ona haksızlık ettiğimi düşündükçe yiyip bitiriyorum kendimi. Ha neyse. Bu kadar dertleşme yeter. Sen de daha fazla dışarıda kalma, soğuk hava. Donarsın. Hadi ağılına gidiyoruz. Gel. Gel işte. Gel işte, inat etme. Hayda. İnatçı bir de iki oldunuz. Güzel. Vallahi sınavımsınız. İyi gidiyorum ben.